Hükümetin yaptığı yanlışlar yüzünden orta direk yıkılıyor. Bakın orta direk yıkılıyor arkadaşlar Türkiye'de. Diyorlar ki son günlerde biz döviz kuruna bakmıyoruz, ilgilenmiyoruz. Ya siz halkı cahil mi sanıyorsunuz? Anlamaz mı sanıyorsunuz? Halk her gün sokakta, pazarda, markette gerçek enflasyonun ne olduğunu görmüyor mu? Her üç kişiden biri işsiz. Bunu insanlarımız iliklerine kadar hissetmiyor mu? İnsanlar evine ekmek götürmekte zorlanıyor. Gençler, kadınlar iş bulamıyor. Kur sizi ilgilendirmiyor da niçin akaryakıta zam yapıyorsunuz? Niçin elektriğe zam yapıyorsunuz? Elektriğin maliyetinin direkt olarak döviz kuruna bağlı olduğunu bu halk bilmiyor mu? Devletin borcunun önemli bir kısmının artık döviz olduğunu bu millet bilmiyor mu? Bakın biz iç borçlanmada döviz uygulamasını 2011 yılında durdurduk. Bir devlet kendi vatandaşına dövizle borçlanmasın dedik. Artık biz Türk lirası devam edelim dedik. Yine başladılar. Milyarlarca dolar içeriye de döviz borcu yaptılar. E senin içeriye döviz borcun var, dışarıya döviz borcun var. Devlet olarak kur beni ilgilendirmiyor diyorsun. Bu ne hesap bilmezliktir ya. Yani ya bu kendilerinin cahil olduğunu gösteriyor ya da halkı cahil yerine koymak istediklerini gösteriyor. Kur önemli değil diyorlar. Peki kur önemli değil de tam 120 milyar dolar dövizi bir inat uğruna niye heba ettiniz? Niye yaktınız?